Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Lite bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Şevket.
Ben Onel.
Ve sizlerle birlikte taktiksel oynayacağız arkadaşlar bugün. Zaten videonun fotoğrafında da gördüğünüz gibi hemen buraya geliyoruz. Hemen haritayı da açıp göstereyim. Burası arkadaşlar geldiğimiz yer. Şöyle diyeyim, efsane loot çıkıyor ve haritanın ortasında. Zaten Vikendi de iyi loot çıkıyor diyeceksiniz ama burada da iyi çıkıyor yani.
Yes. I hear footsteps, is it?
Karşıda gördüm. Umarım görmez. Gördü galiba.
Yeah, I see him.
Gör.
I shot him a bit. I'm coming, I'm coming.
Nerede? Hadi çık.
He's upstairs, I think. Oh, he's coming down, he's coming down. Oh no. His health is low, his health is low. Nice. Oh wait, I killed him.
Yes. <laughs>
I <laughs> killed him with the Molotov.
Kurtulduk, tamam. Güzel. Onel Molotov'la aldı arkadaşlar. Güzel. Pompalıyla alıyordum ama mermi gitmedi. Gidiyoruz. Ateş etmeyecektin oğlum. Neredesin bakalım? Bir daha sık.
I think he's here. Oh no, no, from here.
Sıkıyor, sıkıyor. Gördüm. Sıkma. Tamam abi, tamam abi. Özür dilerim.
Someone's from the right, from the right. Three enemies.
Şöyle bir tane gitti.
Nice.
Bir dakika. Güzel.
Knocked another one. Oh no, grenades on me.
Bir tane kaldı, o da sağdaki. O da gitti diyebilirim.
I shot him twice. His health is low.
Canı çok az olması lazım. Canı çok az olması lazım. Ben medkit basıyorum. Allah Allah.
Yeah, okay, use him. His health is too low too. I think he's healing himself. He's behind that tree.
Neyse. Giant kastı.
Arkadaşlar nasıl ama? Neyse.
Nice. Let's go.
Şöyle alalım. Sen orada çok kıpraştın.
Good work.
8x. Temiz. Araba. Motor.
I'm coming.
Bak uçak sesi de var. Ne?
Are they moving?
Yakın.
Yes, it's close. I hear voice.
Burada. Bak bak buradalar. Çıktılar arabadan.
Knocked one. I shot him a bit.
Hadi be. Şöyle.
Nice.
Sen de git.
Nice. Let's go.
Haydi lobiye. Bir dahaki.
What? I did not take my kill. I knocked one, but the kill did not count for me. I don't know why for some reason.
<laughs> I don't. Artık bir dahaki maça girersiniz. Çok ses yaptınız ya. I see enemy. Online or no? I don't. Online, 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 online.
Where is he? Oh, I see him. I see him.
Boom.
Knocked him.
Güzel. Arkadaşı var evde, evde.
Yeah. I shot him a bit.
Bekle şimdi. Ben can kasıyorum.
Knocked him.
Arkadaşlar bir ses duymuştum. Molotov gibi böyle değişik bir ses. Be careful.
Okay. One is dead and the other one's not.
More enemy or...
Okay. I don't know, but I killed two of them. I don't know about the others.
Arkadaşları var mı? Yani var zaten biliyoruz ama burada mı?
I think they should be close.
I'm not hearing footstep but...
Yeah, no footstep, no nothing. Let's go to a circle and see if they will come.
Okay. Bakıyorum gelen giden yok şu an. Alan geldi evet.
Yok ya. Onlar yok Onel.
Yeah, they're not.
Burada. Adam gözümün önündeymiş. Arkadaşı var.
I see him.
Ben de gördüm.
Shot him once.
Gitti.
Nice.
Ama bayıldı. Ölmedi. Bayıldı. Şu an öldü ama arkadaşı olabilir. Şu alandan çıkmam lazım artık.
Yeah, stay behind him.
Güzel. Arkadaşları var onun bak. Ama nerede?
I'm using a painkiller.
Güzel. Yeni alan yakın. Arkadaşlar daha demin olanı gördünüz mü? <laughs> Adamın üzerine koştum. Ben onu görmedim, o beni görmedi. Kayanın orada bekliyor ya, kamuflaj olmuş. Gerçi onun kamuflaj denmez, kamufle denir ya. Heh, let's go. İşaret fişeği.
Oh yeah, should play that.
İşaret fişeği demek, adam demek. Hadi lan. Gelin, sizi bekliyoruz. Var mı delikanlı? Adrese teslim.
And
Hemen.
nobody's here.
Şu adamın arkadaşı buralarda mı? Bot muydu? Vallahi çözemedim arkadaşlar. Sizce bot mu o? Bir yorumlara yazsanıza. O sizce bot muydu? Abi o değildi. Diğer online'dı ya. Diğer adam. Yani oyuncuydu. Gerçek oyuncuydu. Skinleri falan filan da vardı. Çok komikti ya. Hadi bir AVM. Ya da AUG da olur. M249 ise senin Onel.
I don't know if I wanted. I don't have 556 for it.
You have 762?
But yeah, it's good. I have 86 only. Yeah, 249. Are you gonna take it?
Bir dakika. Kask yok. Neyse olsun.
No helmet, yes.
Neyse olsun. Hasarlı geldi arkadaşlar kask. Abi.
Okay, I'll take the M4.
Drop'un altına düştü diye oldu sanki. Ben şunu alayım ya. Hiç sevmem arkadaşlar ama bu seferlik alıyorum.
Do you have 56 for me?
I have very much little. What? Araba.
I hear. Yeah, I hear a car. Oh, it's here, it's here, it's coming.
Where? From where?
290. It's here, it's here, close to me.
Alan dışında.
What? Someone got killed.
Şöyle bir tane yedi.
Killed him. Let's go.
Nice. Çok iyi.
I hope he has some 56 because I have 0 right now.
Also I shot him one Kar 98. It be nice.
No way, he does. He does not have. He does not have 56.
Go here. Look. One people die there.
Oh yeah, maybe he has some.
Şunu alalım.
Zero. Oh no, this is bad.
Ve tamam arkadaşlar. Şimdi alana gidiyoruz. İşaret fişeği. Daha demin size demiştim. İşaret fişeği demek adam demek. Mesela biz. Eğer adam görürsen söyle Onel. Gördüm ben.
I think.
Ben gördüm.
Yeah.
Koşuyor. Şurada koşuyordu. Ama burada da adam olabilir. Yakında adam var.
Yeah, he's close.
Burada drop varmış. Burada da adam var. Yukarıda. Yukarıda bir yerde adam var. Onel.
Okay.
Yukarıdaki adamı gördüm. Drop'un orada da adam var bak.
I see him. I see him. Knocked him.
Güzel. O adamı aldık. Drop'takine bak şimdi. Güzel.
Knocked him.
Drop'taki de gitti.
I'm going to finish him.
Bir adam kaldı. Bir adam kaldı. O da ağaçların orada bir yerde.
Okay, that one is dead. Oh, behind us, behind us. Wait, behind us? No, on our left side.
Yukarıda. Şu ağaçların orada da adam vardı ya.
Wait, I'm going to change my place.
Ben o adamı basacağım.
Oh, someone's here, someone's here. In front of me, in front of me.
In front of.
Yeah. He's running, he's running. 275.
Ve
Oh no, I'm out of ammo. I'm out of ammo. He's on me, behind the rock. No way, I am out of ammo. Behind the rock.
Which rock?
The second one, the second one. No way, I just need some ammo. Yeah, that one, that one.
Wait, wait, wait. Şöyle şık bir kill. Kobe Bryant adına. Nasıl ya? Emin misin Onel? Burada yok.
I shot him once. Nice.
Buradaymış.
Let's more enemies.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Gördüm.
I just need 5 6.
Of.
Fatality.
O da gitti. Başka.
No, 5 6.
Başka adam.
3 kill.
Peş peşe. Herkes her yerde.
Okay.
556 var mı? Bana da lazım.
No, 0. 0, 0.
Fazla varsa atabilirsen güzel olur. Bak o adam nereden sıkıyor Onel?
I don't know.
Şurada bir yerde.
Okay, I'm coming.
Bak yakınlaştım.
I think he's on top of the mountains, but I mean, I can't see him.
Şunu atıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok gereksiz. Gördüm adamı koşuyor. 30-35.
Okay.
Bize doğru geliyor yavaştan. Şöyle bir adrenalin basalım.
Is he on the mountain or no?
Look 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 look. He's seeing on you. Behind the tree.
Oh, I see him, I see him.
Vurdum. Bir tane vurdum. Adama bir tane vurdum. Bayılttı ya.
Come, come, come behind the tree. Do you have a grenade for me?
No, I don't have a grenade. Nice, nice.
Goodbye. M24.
Bir de M24 ile aldı ya. Yani ben senin canını azaltmışım. Sen beni bayıltmışsın. Sen neden orada can kasmıyorsun ki? Gereksiz. Bir de M24 ile öldü.
And no 556 again. Oh, no, no, somebody shot me.
Oh, no no no. Nereden?
I did not see him.
Abi şuradan bir yerden ama. Bir adrenalin daha basıyorum ben.
Where is he? Where is he?
Gördüm. Behind the tree. He sleep. I shoot him. One time. Behind the tree. I make enemies ahead.
140. Okay.
Bak bakayım bir kelle. <laughs> Kafanı uçuracağım.
<clears throat> I'm with you, I'm with you.
Fotoğraf çekeceğim ya, bir şey yapmayacağım. Oh.
Smoke grenade.
<laughs> He's so scared. Burada. Artık yok.
Nice, let's go. I damaged him a lot.
Artık yok. 556 var. Güzel.
Yes, he has.
Tamam. Bir de şunu alalım. Sekiyor silah. Ben fark ettim.
I'm using some painkillers.
Bu silahı çok kullanmıyorum arkadaşlar çünkü. Alışık değilim. Sekti yani. Bayağı bir çatıştık ya Onel.
Okay,
Adam aynen koşuyor.
I see him, I see him. Oh, you lucky. Peek.
Hadi. Hayır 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 hayır. Arkadaşları var.
I see his friend. He's next to the house, next to the house.
Bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır.
Headshot, headshot.
Arkadaşlar her yerde adam var.
Knocked one of them.
Yapma be.
Oh no. Yeah, everywhere enemies.
Olsun. Onel'e kaldı iş ama. Yerim çok kötüydü arkadaşlar. Çok açıktım ya.
He should be coming. Wait, let me hide here. Yeah, he's coming, he's coming. Bye bye.
Merhaba. <laughs>
I'm just taking some ammo from him. I wish I had a grenade.
Keşke olsaydı bomba. Aynı şekilde Onel de öyle dedi. O adam da gelecek. Geliyor. O adam da geliyor. Bas, sola git. Diğer kaya, diğer kaya. Kolay lokma olmadığını anlasınlar. Aman. V taktiği yapabilirler. V taktiği olabilir. İki kişiler.
Oh no.
Yapacak bir şey yok. Olsun.
I got hit by a grenade too.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. 9 killim var. Onel senin 12 killim var. Right?
Evet. Yes.
Evet arkadaşlar, Onel'in 12, benim ise 9 killim var ve ikinci olduk. Şöyle şeye bakarsak, bir dakika, nereden bakıyorduk? Ha, bakamadım. PUBG Mobile gibi değil. Sağlık yenilemeye falan bakacaktım. Neyse, önemli değil arkadaşlar. İkinci olduk. 9 kill artı 12 kill. Toplamda 21 killimiz var. Gerçekten çok eğlenceli ve çok hızlı bir maç oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.